Merhaba, BottiKayseri ve B K M Mall mağazalarından Elif ben. Bugün sizlere Prego'nun yepyeni tasarımı olan Calista bebek arabasından bahsedeceğim. Aracımız oturma, dinlenme ve yatma olmak üzere üç farklı pozisyonu bulunmaktadır. Bebeğinizi daha rahatlıkla koyabilmeniz için hareket edebilir, üç yüz altmış derece döndürebileceğiniz ön barına sahiptir. Ve bebeğinizin, e, yatış, dinlenme ya da oturma pozisyonlarına göre ayarlayabileceğiniz ayak ayarlanabilir desteği bulunmaktadır. Bu sayede bebeğinizi rahatlıkla üç dört yaşına kadar arabanızda kullanabilirsiniz. Arabamız beş, e, beş noktalı güvenlik emniyet kemerleri sayesinde güvenli bir şekilde sizlere, e, sürüş sağlamaktadır. Arabamızın tentesini rüzgarlı ve yağmurlu havalarda daha fazla kullanabilmeniz açısından ekstra tente büyütebilme alanınız bulunmaktadır. Bu sayede yağmurlu ve, e, rüzgarlı havalarda bebeğinize güvenli bir sürüş sağlayabilirsiniz. Bebeğinizi kontrol edebilmeniz açısından burada bebeğinizi rahatlıkla görebileceğiniz geniş bir ebeveyn penceremiz bulunmaktadır. Bebeğinizin ihtiyaçlarını rahatlıkla kullanabilmeniz açısından arabamızın en altında fermuarlı bir alan bulunmaktadır. Bebeğinizin ihtiyaçlarını rahatlıkla geniş alt sepete koyabilirsiniz. Aracımız güvenlik, e, açısından kilitlenebilir yapıya sahiptir. Kilitlediğinizde, e, bu şekilde kulla sabit bir, e, kullanım sağlayabilirsiniz. Aracımızın tekerlekleri üç yüz altmış derece dönebilen yapıya sahiptir. Ve şimdi diğer arabalardan ayıran en önemli özelliğimize geliyorum. Aracımızın oturma ünitesine dokunmadan tutma saplarından sadece tek bir hamleyle bu şekilde üç yüz altmış derece aracı döndürebilirsiniz. Aracımızın arka tarafındaki ızgara görünümlü havalandırması sayesinde fazla terleyen bebek, bebeklerimiz için, e, terlemesi, terlemesini minimum seviyeye indiriyoruz. Aracımızın ana kucağını otokoltuğu olarak da kullanabilirsiniz. E R C kırk dört sıfır dört belgesine sahiptir. Aracımızın tentesini yine kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Aracımızda bebeğinizin gelişimini desteklemesi açısından boyun, bel ve ayak, e, destekleri bulunmaktadır. Ekstra olarak ana kucağımızda bulunan, e, sıfır üç aya kadar yeni doğan bebeklerde bel desteğini geniş, ge-, geliştirebilmesi açısından ekstra iç pedi bulunmaktadır. Aracımızı yine ana kucağından ayırmadan tutma saplarından tutarak üç yüz altmış derece kendinize uygun bir şekilde döndürebilirsiniz. Sürüşünüz bittiğinde bebeğinizi arabanıza almak istediğinizde buralarda bulunan tuşlara sadece tek bir dokunmak, tek bir basarak rahat bir şekilde alabilirsiniz.